Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz tork yani moment. Arkadaşlar kuvvetin döndürme etkisine tork ya da moment diyoruz. Kuvvetin döndürme etkisine tork ya da moment diyoruz. Tork arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür. Kuvvetin döndürme etkisidir. Arkadaşlar bir çubuğumuzu duvara menteşelemişiz. Çubuğumuzun dönme noktası burası. Çubuğumuza bir F kuvveti uyguladığımız zaman, bakın dönme noktasına parmağımızı koyuyoruz. Çubuğumuza bir F kuvvetini uyguladığımız zaman çubuğumuz ne yapacak? Bu parmağımızın çevresinde dönme hareketi yapacak. Ne oldu? Kuvvetin döndürme etkisine ne dedik arkadaşlar? Tork dedik. Bu yüzden arkadaşlar burada kuvvetimizin yapmış olduğu torkumuz kuvvet çarpı dik uzaklık, dönme noktasına olan dik uzaklığı bana neyi verecektir? Torku verecektir. Kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı bana neyi verecektir arkadaşlar? Torku verecektir. Torkun diğer adı ne dedik arkadaşlar? Moment. Kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı bize neyi verecektir? Torkumuzu verecektir. Arkadaşlar baktığımız zaman uzaklık D ile simgelenir ve birimi nedir? Metredir. Kuvvet F'tir. Birimimiz nedir? Newton'dur. O zaman torkun birimi arkadaşlar, yani momentin birimi Newton çarpı ne olacaktır? Metre diye karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar biz kuvvetimizin kendisi ya da uzantısı, bakın bizim kuvvetimizin kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçiyor ise o zaman bu kuvvetin torku ne olacaktır arkadaşlar? Sıfır olacaktır. Kuvvetin kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçiyorsa torkumuz ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Tork alırken arkadaşlar iki tane yöntem kullanacağız. Birinci yöntemimiz, her iki yöntemi de çok iyi bilmemiz lazım. Öncelikle arkadaşlar kuvvetin, bakın dönme noktamızı belirledik. Kuvvetin uzantısını alıyorsun. Uzantısını al. Dönme noktasından bu uzantıya dik çık. Tekrar söylüyorum. Kuvvetin uzantısını al. Dönme noktasından bu uzantıya dik çıktığımız zaman o zaman bu kuvvetimizin torku kuvvet çarpı dik uzaklık diye karşımıza çıkar mı? Ne yaptık? Kuvvetin uzantısını aldık. Dönme noktasından da bu uzantıya ne çıktık arkadaşlar? Dik çıktık ve torkumuzu belirledik. İkinci yolumuz ise, ikinci yolumuz ise bileşenlerine ayırarak yaparız arkadaşlar.
Öncelikle kuvvetimizin yatay ve dikey bileşenlerini ayıralım. F kuvvetim bir yatay bir dikey bileşenimiz var. Kuvvetin çubukla yaptığı açı alfa. O zaman burası F çarpı cos alfadır. Burası da arkadaşlar F çarpı sin alfa diye karşımıza çıkar. Arkadaşlar bakın F X bileşeninin uzantısı bizim neremizden geçiyor? Dönme noktamızdan geçiyor. O zaman F X'in torku ne olacaktır? Sıfır olacaktır. O zaman bu sisteme torku kim sağladı arkadaşlar? F Y bileşeni sağladı. O zaman bu sistemin torku F Y çarpı dik uzaklığımız bize neyi verecektir? Torku verecektir. F Y çarpı Y'nin dönme noktasına olan dik uzaklığı bize neyi verecektir? Torku. O zaman F Y'miz F çarpı sinüs alfa çarpı dik uzaklığımızda torkumuzu bulmamıza neden oldu. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman bir çubuğum var. Çubuğumu şu alt köşeden menteşelemişim. Bizim dönme noktamız neresidir? Burasıdır. Bu çubuğa şöyle bir F kuvveti uygulamışız ve çubuğun, türdeş çubuğun ağırlık merkezi tam ortadan aşağı doğru G ile indirdik mi? Arkadaşlar kuvvetlerin, çubuğa etki eden kuvvetlerin çubukla yaptığı açılar aynı ise, yani doksan alfa, şey doksan teta alfa, doksan teta alfa. Eğer kuvvetlerin çubuklarla yaptığı açılar eşit ise bu kuvvetler birbirine nedir arkadaşlar? Paraleldir. Bundan dolayı açının hiçbir önemi yoktur. Normal bir şekilde tork alırız. Tekrar söylüyorum. Kuvvetlerin çubuklarla yaptığı açılar eşit ise açının hiçbir önemi yoktur. Normal bir şekilde torkumuzu alacağız arkadaşlar. Çünkü açılar aynı olduğu için bu kuvvetler birbirine nedir arkadaşlar? Paraleldir. Türdeş dediğimiz için tam ortadan aldığımız için buraya bir, buraya bir desek, o zaman F çarpı iki kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı eşittir G çarpı birdir arkadaşlar. Peki. Şimdi parmağımızı dönme noktasına koyduğumuz zaman F kuvvetini uygulayalım. Bakın parmağımızın çevresine döneceğiz. F kuvvetimi uyguladığım zaman parmağımın çevresinde dönerse F kuvveti bizi bu tarafa mı döndürecek? Peki G'yi uygulayalım arkadaşlar. Bakın ağırlık beni aşağı doğru bakın şu şekilde mi döndürecek? Ne oldu? Sağ dengedeyse sağa döndürenin torku sola döndürenin torkuna ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır. Sağa döndürenin torku sola döndürenin torkuna ne olacaktır? Eşit olacaktır. Peki.
Diğer bir şekilde de bakın uzantılarını aldım. Kuvvetlerin birbirine paralel olduğunu buradan da görebiliyorum. Dönme noktam burası ve bu kuvvetlerin dikliklerini bakın birebir ise indirdim. X'e x diyebilirim. O zaman F çarpı x, F çarpı iki x eşittir G çarpı x diye de ne yapabilirim? Yazabilirim. Sonuç olarak ne öğrendik? Eğer kuvvetlerin, çubuğa etki eden kuvvetlerin kuvvetlerle şey çubuklarla yaptığı açılar eşit ise açının bir önemi yoktur. Normal bir şekilde neyimizi alacağız? Torkumuzu alacağız. Bakıyorum. Bu sistem şekildeki gibi dengededir arkadaşlar. O zaman dengede olduğuna göre sağa döndürenin torku sola döndürenin torkuna ne olacaktır? Eşit olacaktır. Parmağımızı dönme noktamıza koyarsak koydum. Sağa döndürenin torku sola döndürenin torkuna ne olacaktır? Eşit. E bakıyorum çubuklarla yaptığım açılar da aynıysa açının bir önemi yoktur. F bir çarpı x eşittir F iki çarpı y diye ne yapar? Karşımıza çıkar arkadaşım. Buradaki şeklimize bakarsak benim F kuvvetim var ve levhayı O noktasından menteşelenmişim. Toplam torku bulalım. Arkadaşlar toplam torku bulurken öncelikle F'in O'ya göre yani dönme noktasına göre dik bileşenini görebiliyor musun? Bakıyorum. Hayır, göremiyorum. O zaman F'i bileşenlerini ayıralım. Bir yatay, bir dikey. Açının altı kosinüs, diğer tarafımız nedir arkadaşlar? Sinüstür. Peki dönme noktamızı belirledik. F'i bileşenlerini ayırdık. Artık bizim F'le işimiz yok. İkinci yapmamız gereken kural dönme yönlerini belirlemek. Parmağımı yine F noktası şey, dönme noktasına tuttum. F X'i uyguladığımız zaman bakın her zaman parmağımın çevresinde döneceğim. F X'i uyguladığımız zaman bu tarafa doğru mu döner? Bakın levhamız bu tarafa doğru dönme hareketi yapar. F X'imiz sistemi bu şekilde döndürür. Peki F Y'mizi de uygulayalım. F Y'mizi de uygulayalım. F Y'yi uyguladığım zaman F Y de mi bu tarafa doğru döner? Evet. O zaman ikisinin de dönme yönü aynı olduğu için benim toplam torkumu ikisinin toplamı şeklinde bulacak mıyım? Yani moment X ile moment Y'nin toplamı bana neyi verecektir? Toplam torku verecektir. Peki moment X'ten başlayalım. Öncelikle F X'imizi yazdık. Çarpı. Uzat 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 uzat. Dönme noktasından bu uzantıya dik çık. O zaman F X çarpı dik uzaklığın D bir oldu mu arkadaşlar? Sıra geldi moment Y'ye. F Y'mizi yazdık. Uzat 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 uzat. Y'yi uzatıyorum gördüğünüz gibi. Dönme noktasından bu uzantıya dik çıktı.
D ikimizi de yazdık mı? Ne oldu? Moment X ile moment Y'yi bulduk. Toplam momentimiz arkadaşlar ikisi de aynı yöne döndüğü için toplamını alırız. Biri sağa biri sola döndürmüş olsaydı vektörel bir büyüklük olduğu için ne yapacaktık? Farkını alacaktık o zaman. Birinci sorudan bakarsak arkadaşlar, birinci sorudan bakarsak diyor ki K noktasından duvara menteşeli kırk Newton ağırlığındaki düzgün türdeş K L çubuğunun boyu yirmi santimetredir. Bir kere tork alırken santimetre değil de metre almaya dikkat edeceğiz. Burası sıfır virgül iki metre oldu mu arkadaşlar? Çubuk serbest bırakıldığında çubuğun ağırlığının döndürme momenti yani torku kaç Newton çarpı metredir? Şimdi arkadaşlar bu adam türdeş olduğu için ağırlık merkezi nerededir? Ortadadır. kırk Newton'u yazdık. E, çubuğun tam ortasından aldığımız için tamamı sıfır virgül iki metre olduğuna göre buraya sıfır virgül bir, buraya da sıfır virgül bir yapıştırdık. Dönme noktamız K noktası olduğu için hemen torkumuzu bulalım. Yani momentimiz ne oldu? F çarpı dik uzaklıktır. Uygulanan kuvvet kırk Newton çarpı kuvvetimizin dönme noktasına olan dik uzaklığı gördüğümüz gibi sıfır virgül bir. Bu da dört Newton çarpı metre diye karşımıza çıkar mı? İkinci sorumuza bakalım. Şekildeki düzgün türdeş çubuğa etki eden eşit büyüklükteki F bir ve F iki kuvvetleri uygulanmıştır. K noktasına göre momentlerin büyüklükleri M bir ve M iki olduğuna göre M bir bölü M iki oranı kaçtır? Soruda bizden bunu istiyor. Öncelikle arkadaşlar bu kuvvetlerimizi bileşenlere ayıracağız. Neden? Çünkü dikliklerini yakalamakta sıkıntı yaşarız. Hemen bileşenlerini ayırırsak burası F çarpı eşit büyüklükte olduğu için burası da F, burası da F'tir. F çarpı kosinüs otuz yukarı doğru F çarpı sinüs otuz. Buraya geldim. Bunu da bileşenlerine ayırırsam F çarpı kosinüs elli üç aşağı doğru F çarpı sinüs elli üç diye yazdık mı arkadaşlar? Peki bunun ikisine baktığımız zaman uzantıları dönme noktasından mı geçiyor? Evet. Uzantıları dönme noktasından geçiyorsa bu adamların torku sıfırdır arkadaşlar. Sıra geldim bu kuvvetlerime. O zaman bu adam yani F çarpı sinüs otuz moment biri simgeler. F çarpı sinüs elli üç moment ikiyi simgeler. O zaman moment bir yazalım. Önce kuvvetimizi yazıyoruz. F çarpı sinüs otuz çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı D bölü gelelim ikiye. F çarpı sinüs elli üç Çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı nedir? D'dir. D'lerimiz gitti. F'lerimiz gitti. Sinüs otuz arkadaşlar sıfır virgül beş. Sinüs elli üçte sıfır virgül sekiz olduğuna göre cevabımız beş bölü sekiz diye karşımıza çıkar. Gelelim üçüncü soruya. Diyor ki şekildeki gibi eşit büyüklükteki bir iki üç kuvvetleri K noktasından menteşeli levhaya uygulanıyor. Bunların momentleri arasındaki ilişkiyi soruyor bizden arkadaşlar. Kuvvetler eşit büyüklükte olduğuna göre moment formülümüz yani tork formülümüz neydi? F çarpı dik uzaklık, yani kuvvet çarpı dik uzaklıktı. Moment birden başlayalım. Kuvvetimiz F çarpı. Bu kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı bakın bir, iki, üç, dört. dörttü. Pardon, A verdiği için dört A dedik. Sıra geldik moment ikiye. Yine kuvvetimizi yazıyoruz. F çarpı. Bakın kuvvetin uzantısını al. Uzantıyı al. Dönme noktasından bu uzantıya bir dik çık. Bakıyorum burası da dört A oldu mu? Moment ikiyi de yakaladım. Sıra geldi moment üçe. Yine F'imi yazdım. Kuvvetimizi. Bakın uzantımızı alıyoruz. Dönme noktasından bu uzantıya dik çıkıyoruz. Bakıyorum iki A doldu mu? Moment bir eşittir moment ikiye büyüktür moment üç diye cevabımızı yakalıyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Şekildeki O noktası etrafında levha dönebilmektedir. Buna göre X, Y, Z noktalarından uygulanan kuvvetlerin momentleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar moment X'ten başlarsak bakın kuvvetimiz dört F çarpı uzattım uzattım uzattım. Aa, bu adam dönme noktasından geçiyor. O zaman dönme noktasına dik uzaklığı nedir? Sıfırdır. O zaman bu adamın torku yok ki. Yani dört F'in X'in torku ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Sıra gelelim moment Y'ye. iki F çarpı, bakın uzantımı alıyorum. Dönme noktasından bu uzantıya dik çıkıyorum. bir, iki, üç. Ne oldu? üç de yazarsam altı F T diye karşımıza çıktı mı? Sıra geldi moment Z'ye. F'imizi alıyoruz. Uzatıyorum. Uzantımı aldım. Dönme noktasından bu uzantıya dik çıktım. Gördüğümüz gibi bir D diye çıktım karşımıza. O zaman moment Y büyüktür moment Z'den. O da büyüktür moment X diye karşımıza çıkar mı?
Şimdi arkadaşlar torkta sağ el kuralını bulalım. Torkun yönünü bulmayı öğrenelim. Tork biliyorsunuz ki arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür. Vektörel bir büyüklük olduğu için arkadaşlar yönü vardır, doğrultusu vardır. Şimdi manyetizma alanında hatırlarsak sağ el kurallarını, kurallarını oradan da işlemiştik arkadaşlar. Şimdi öncelikle tanıştırayım, yine hatırlatayım. Çarpı demek sayfa düzleminin içi, nokta demek sayfa düzleminin dışı. Çarpı demek sayfa düzleminin içi, nokta demek sayfa düzleminin dışı. Peki ne demek bu? Bu benim sayfam. Sayfa düzleminin içine gidiyorsam çarpı, sayfa düzleminin dışına çıkıyorsam nokta diye simgeleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sağ el kuralımızla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu benim çubuğum. Dönme noktası O noktası gördüğümüz gibi. Kuvvetimiz uygulanmış. Öncelikle dönme noktasından kuvvete çizilen şu vektörümüze konum vektörü deriz. Dönme noktasından kuvvete çizilen vektörümüze ne dedik? Konum vektörü. Sağ elimi alıyorum. Avcumu kapatıyorum. Baş parmağımı, bakın baş parmağım konum vektörünü gösterecek şekilde dönme noktasına yerleştirdim mi? Baş parmağım konum vektörünü gösterecek şekilde dönme noktasına yerleştirdim. Baş parmağım konum vektörünü gösterdi. Dört parmağımı açtığım zaman kuvvetin yönünü gösterdi. Tekrar söylüyorum. Sağ elimizi aldık. Baş parmağımız konum vektörü. Dört parmağımız kuvvetin yönünü gösterdi. Arkadaşlar konum vektörüyle kuvvet birbirine gördüğünüz gibi dik oldu. Avuç içinden çıkan dikme de torkun yönünü gösterecek. Arkadaşlar konum vektörü, kuvvet ve tork üçü de birbirine dik olmak zorunda. Baş parmağımızı konum vektörünü gösterdik dönme noktamıza koyarak. Dört parmağımız kuvvetimizi gösterdi. Avuç içinden çıkan dikme neyi gösterdi arkadaşlar? Torkun yönünü. Tork ne oldu gördüğünüz gibi sayfa düzleminden içeri girdi. Buraya bakalım. Yine dönme noktamı gördüm. Kuvvetimizi gördük. Dönme noktasından kuvvetimize çizilen doğrultuya konum vektörü dedik. Yine baş parmağımızı alıyoruz sağ elimizin. Konum vektörümüzü göster göstererek dönme noktasına yerleştirdik. Dört parmağımız kuvvetimizi gösterdi. Avuç içinden çıkan dikme neyi gösterecektir arkadaşlar? Torkun yönünü. Bakın torkun yönü ne oldu? Sayfa düzleminden dışarı doğru oldu arkadaşlar.
Diğer bir yöntem de arkadaşlar, bakın kapak açma yöntemi. Bunu manyetizmada, çemberlerde de gördük arkadaşlar. Şimdi burada da arkadaşlar dört parmak, sağ elimizin dört parmağı kuvveti, baş parmağım yine torku gösterecek bu sefer. Dört parmak kuvvetimiz baş parmak torku gösterir. Bakın kapağı, aç-, kapağı açıyorum. Dört parmak kuvveti, baş parmak torkun yönünü gösterdi. Tork yukarı. Bakın tork ne tarafa doğru oldu? Aşağı doğru oldu. Tork yukarı. Dört parmak kuvveti, baş parmak torkumuzu gösterdi. Torkumuz yukarı. Torkumuz ne oldu arkadaşlar? Aşağıya oldu. Peki. Sevgili arkadaşlar, tork yaparken mutlaka eğer toplam torku istiyorsa dönme yönlerini bulmamız lazım. Şimdi sevgili arkadaşım, bir saat çizersek arkadaşlar saat yönünde dönüyorsam eksi, saat yönünün tersi yönüne dönüyorsam artıdır. Bakın saat yönünde dönüyorsam tork sayfa düzleminin içine mi girdi? O zaman burası sayfa düzleminin içine. Saat yönünün tersi yönde dönüyorsam gördüğünüz gibi torkun yönü sayfa düzleminden dışarı oldu. Sayfa düzleminden dışarı. Sevgili arkadaşlar, eğer bize sorularda kendisi yön tayini vermediği sürece saat yönü eksidir, saat yönünün tersi artıdır. Tekrar söylüyorum. Saat yönü eksi, saat yönünün tersi artıdır. Arkadaşlar, bir sistem dengede ise, bir sistem dengede ise her zaman bileşke iki kuvvetin arasında mı olmak zorundadır? Bir sistem dengede ise ve kuvvetler aynı yönlü ise o zaman bileşke iki kuvvetin arasında ama kim büyükse ona daha yakın olması lazımdı hatırlarsak. Sallıyorum. Buraya altı F dedim. Buraya da iki F diye salladım. Arkadaşlar hayali sadeleştirirseniz bu adam bu adamın üç katı değil mi? üçe bir. Peki. Arkadaşlar bakın bu karşıdan üç adım gelir. Bu da karşıdan bir adım gelir. Gördüğümüz gibi bileşke burada olur. Bakın buraya göre torkunu aldığımız zaman da sağın torku solun torkuna eşit olur. altı çarpı bir altı, iki çarpı üç ne oldu arkadaşlar? altı. Demek ki kuvvetler aynı yönlü ise bileşke arada olması lazım ve buraya göre sağın torku solun torkuna gördüğünüz gibi eşit oluyor.
Eğer kuvvetler zıt yönlüyse, kuvvetler zıt yönlüyse bileşke arkadaşlar dışarıda ama büyüğe yakın olur. Kuvvetler zıt yönlüyse bileşke dışarıda ama büyük olana yakın olur. Arkadaşlar yine buraya altı F diyelim. Buraya da yine üç F diye sallayalım. Şimdi altı üçün gördüğünüz gibi iki katı. Yani bu iki katgen, bu da nedir arkadaşlar? Bir kat. O zaman bu adam karşıdan iki adım gider. Bir de diğer taraftan bir adım gider. Gördüğünüz gibi iki kuvvetin bileşkesi burada oldu mu? Bakalım buraya göre torkumuz eşit olur arkadaşlar. Çünkü sağa döndürenin torku sola döndürenin torkuna eşit olacaktır. üç F çarpı iki altı. Bakın altı F çarpı bir altı. Ne oldu? Sağa döndürenin torku sola döndürenin torkuna ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. Arkadaşlar bir sistemin dengede kalabilmesi için bir sistemin dengede kalabilmesi için iki tane şartım var. Birinci şart, yani dengenin iki tane şartı vardır. Birinci şart F net'in sıfır olması. Ne demek? Sağa çeken, sola çekene, yukarı çeken, aşağı çeken eşit olması lazım. Birinci dengenin şartı F net'in sıfır olmasıdır arkadaşlar. İkinci şartım ise toplam torkun sıfır olmasıdır. Yani sağa döndürenin momenti sola döndürenin momentine eşit olması lazım. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi bile sıfıra eşit değilse sistem dengede kalamaz. Dengede olabilmesi için bu iki şartın da kesinlikle sağlanması gerekiyor. Bakın şuradaki şekillerimize de bakarsak arkadaşlar. Birinci şeklimize baktığımız zaman, birinci şeklimize baktığımız zaman dön, bakın dönme noktası O noktası. Her ikisi de bu tarafa doğru çektiği için F netimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi iki. Dönme noktası burası olduğu için bakın kuvvet çarpı dik uzaklık, kuvvet çarpı dik uzaklık, biri sağa döndürüyor, biri sola döndürüyor ama benim torkum sıfır. Ancak F netim sıfır olmadığı için arkadaşlar bu sistem dengede değildir. Dönmeden ne yapar? Hareket eder. Şuna bakalım arkadaşlar. Sağa çeken bire, sola çeken bire. O zaman F net ne olacaktır? sıfır. O noktasına göre torkuma bakarsam burası da R, burası da R. İkisi de aynı tarafa döndürdüğü için arkadaşım o zaman torkum sıfır değildir. Olduğu yerde ne yapar? Dönme hareketi yapar.
En alttakine bakarsak sağa çeken bir F, sola çeken bir F, bunlar birbirini götürdü. F net sıfır. İkisi de dönme noktasından geçtiği için torku sıfırdır. Her iki şartımı da sağladığı için sistem ne olur arkadaşlar? Dengede kalır. Demek ki dengede kalabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? İki şartımı da sağlaması lazım. Arkadaşlar biz tork alırken, tork alırken her zaman istenmeyene göre tork alırız. Tekrar söylüyorum. Birden fazla eğer bilinmeyenin varsa biz tork alırken istenmeyene göre alırız ki o adamın torku ne olsun? Sıfır olsun. Ve onu direktmen egale etmiş oluyorum. Devre dışı bırakmış oluyoruz. Ardından isteneni bulmuş oluruz. Arkadaşlar sorularda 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 kuvvetler kuvvetler ayrı ayrı uygulandığında uygulandığında dengede kalıyor ise uygulandığında sistem sistem dengede dengede kalıyor ise kalıyor ise momentler momentler eşittir arkadaşlar. Yani bir kuvvete şey bir sisteme arkadaşlar üç tane kuvvet uyguluyorum. Ayrı ayrı uyguluyorum. Bu uyguladığım zaman üç kuvvet de sistemi dengede tutuyorsa o zaman moment bir eşittir moment ikiye, o da eşittir ne olacaktır? Moment üç olacaktır arkadaşlar. Moment konumuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Birazdan soru çözümüne başlayacağız.